Organik Bahçem TV'de sırık salatalık fidesi, daha doğrusu tohum ekeceğiz. Onun için şimdi önceden yerimizi hazırladık. 10 tane bu şekilde öbeğe açtık. Şimdi bu öbeklere organik solucan gübresi ekeceğim. Hepsini azar azar solucan gübresi ekeceğim. Ondan sonra da salatalık tohumlarımızı ekeceğim. Bu şekilde azar azar atıyorum gübremizi. 10 adet öbek yaptık. Sırık salatalık zaten hem çabuk çıkıyor hem de uzayıp gittiği için daha sonra fideler çıktıktan sonra bunlara sırık dikiyorum. Hepsini birbirine bağlıyorum iple uzatarak, iplere sarılarak uzayıp gidiyorlar bu şekilde.
Anne baba nereli? Babam nerede? Anne İstanbul. Sen benim gibi hem Adanalı hem Adapazarı ama normal doğma büyüme nerede? Ben ama İstanbul dedim. Ben kendimi söyleyeyim. Baba tarafı Sinop, anne tarafı Ağrı. Ağrı yüzü var şu anda. Karataş,
Biraz daha gübre alalım. Evet, şimdi sırık salatalığımızın yerini hazırladık. Şimdi tohumlarını ekeceğiz. Her öbeğin içerisine böyle 4'er adet attığımız zaman yeterli oluyor. Fazla atmaya gerek yok. Salatalıkta önemli olan gün aşırı sulamak gerekiyor. Salatalık bildiğiniz gibi %90'ı, %95'i hatta su. O yüzden ben bunları günlük suluyorum. Kısaca bol su gerekiyor. Devamlı sulamak gerekiyor. Bu şekilde hemen tohumu attıktan sonra üzerine hafifçe, fazla toprağı aşırı kapatmayın. Hafifçe toprakla kapatıyoruz. Elimizden toprağı ittiğimiz zaman yeterli oluyor.
Evet, bu şekilde devam ediyoruz. Bir de salatalığı bu şekilde ekerken güneş görecek bir yere, bilhassa güneş görecek bir yere yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü salatalığın çabuk ve hızlı büyümesi suyla güneşe bağlı. Evet, ekim işini bitirdik. Şimdi can suyunu veriyoruz. Bu şekilde dediğim gibi günlük her akşam, bilhassa akşamları, gündüz sıcakta filan kesinlikle sulama yapmayın. Akşamdan akşama hava serinledikten sonra her gün salatalığı güzelce sulayın. Çünkü salatalığın her şeyi su. Ne kadar çok sularsanız o kadar çok salatalık olur ve çabuk çıkar. Organik Bahçem TV'ye abone olmanızı rica ediyorum. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bereketli, hayırlı günler.